Bu durumda. En ufak bir yağmurda suyun seviyesi yaklaşık yirmi santim otuz santim şöyle gö- görebiliyorsunuz.
Bodrum'da yaklaşık otuz hanenin kullandığı yol her yağmurda adeta göle dönüyor. Yalıkavak Mahallesi yüz Sokak'ta yolun eğimindeki sorun nedeniyle her yağışta yol göle dönüyor. Yaklaşık otuz hanenin yaşadığı bölgedeki sorun yağmurlu günlerde mahallenin yaşamını olumsuz yönde etkiliyor. Sokakta yaşlı ve engelli insanların da yaşadığını ifade eden mahalle sakinleri yetkililere yola müdahale etme çağrısında bulundu. Mahalle sakinlerinden Onur Acar her yağmurda aynı sorunu yaşadıklarını ifade ederek şöyle dedi.
Sokağımız bu durumda. En ufak bir yağmurda suyun seviyesi yaklaşık yirmi santim otuz santim şöyle gö- görebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde burada insanlar yürüyerek yaya geçemiyor. Araçla geçmek zorunda kalıyoruz. Hastamız var, yaşlımız var. Durum bu, gerçekten Bodrum'a yakışmayan bir görüntü. Aylar öncesine belediye dilekçe vermemize rağmen hiçbir şekilde buna bir çözüm yapılmadı.